Herkese merhaba, selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hakan Can Namlı. Bugün yine Yamaha Riding Akademi'deyiz. M T yedimize alışmaya çalışıyoruz. Güzel güzel turluyoruz. Sizleri de videosuz bırakmıyoruz. Motor tamamen dolu değil. Şimdi motora geçelim ve sizlerle muhabbet edelim. Evet. Kaskımızın altını takalım. Şöyle kısaca motoru göstereyim. Debriyaj manetini değiştirdim. Buraya bir numaratör koydum. Kilometre saati size bir önceki videomda göstermiştim. Orijinal alt aparatlarını söktüm. Hurdacı tam da zamanında geldin hurdacı. Buraya güzel bir şekilde kilometre saatini oturtturdum. Bana bir engeli yok. Koltuğu zaten görmüştünüz. Şimdi turlayalım. Motor yüz kırk yedi kilometreye geldi arkadaşlar bu arada. Şu anda elden frenim falan yok. Görüyorsunuz tamamen orijinal. Metehan Hoca ile beraber güzel vakitler geçiriyoruz. O da şu anda M T yirmi beşlerle antrenman yaptırıyor. Eğitim veriyor kendisi. Birazdan oraya da uğrarım. Bakın şu an nasıl diyeyim size? Hani motorun gücünü, gaz tepkimesini bunları ölçüyorum. birde, ikide, üçte. Motor tekere çok güzel, çok rahat gelebilen bir motor. Bakın şu an debriyajı ellemeyeceğim. Bakın arkası sardı. Gördüğünüz gibi sadece birinci viteste gaz ile tekere çektim, geldi. Birazdan ikide deneyeyim. Şimdi ikiye aldım. ikiye aldım, gazla deneyeceğim yine. Gördünüz, ikide de gazla geldi. üçte gazla gelmez diye umuyorum ama debriyajla her türlü geliyor. Evet. iki, üç.
<laughs> üçte gazda gelmedi gördüğünüz gibi. Ama üçte debriyajla çekelim. Arkadaşlar bu arada bütün her şey orijinal. Yani gidonu falan değiştirdim ama dişli, elden fren sistemi vesaire hiçbir şey değiştirmedim. iki, üç. Ya gördünüz üçte debriyajla zınk diye geliyor. dörtte debriyajla denemek istiyorum ama dörtte de gelmesin ya. <laughs> Ayakta falan gelir de oturarak. iki, üç, dört. Bir şey söyleyeyim mi? Harbi diyorum dörtte de gelecek arkadaşlar. Hani biraz hızlanmam gerekiyor. Öyle çekmem gerekiyor. Ben de bir, iki, üç, dört yaptım, direkt öyle denedim. Ama dörtte de geleceğinden eminim motorun daha uzun yollarda. Gelir gelir, tamam. <laughs> Onu tartışmıyoruz şu anda. <laughs> Turlayalım birazcık. Şu an ayak freniyle öyle ufak ufak denemeler yapacağım. Ama arkası sarıyor. Bu birinci vitesti. Oo, stopiye de direkt geliyor burada. İlker'e telefonu verdim. O da beni dış çekim yapsın. Sizler için dış çekim daha önemli. Dış çekim çok seviyorsunuz biliyorum. Buradan çünkü stopu yapıyorum, hiçbir şey belli olmuyor. Şuradan gireyim. Sizlere bir stop yapayım. Ama yine kayıyor ya. Ön lastiği değiştirmem gerekiyor. Hala değiştirmedim. Şuradan girelim tekrar. Daha hard. Oo. Arka lastik kaydırıyormuş gibi ön lastik kaydırıyoruz. Olmuyor böyle. Gelsene bir. Gel gel. Oradan çek, burada yapacağım. Oranın zeminini sevmedim. <laughs> Bir de orada deneyelim. Evet. Burası güzel.
Buranın asfaltı daha iyi aynen.
Dış çekim teker al. Abimiz de bizi çekiyor. <laughs>
Hayatımda ilk kez motora biniyor.
Efendim?
Hayatımda ilk kez motora biniyor. Dikkat.
Ha, <laughs> eyvallah, ben dikkat ediyorum ona. Kolay gelsin abi. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Şurada bir burnout yapalım. Arkadaşlar sizlere gaz sabitleyici takmadan motorun üstünde ayağa kalkacağım. Bakalım gidebilecek miyim? Çok merak ediyorum şu an. Motor orijinal. Gaz sabitleyici falan yok. Ama <laughs> bir kaçırırsam sıkıntı. yedi yüz C C motor arkadaşlar. Oyuncak değil yani. Yine de denedim, başardım. Ama daha güzelini yapabilirim eminim. Evet, dış çekim. Ayağa kalkmayı denedim.
Motor orijinal olmasına rağmen ayağa kalktım. Gayet de güzel. Evet, yapabiliyorum. <laughs> Yaşasın. Yaşasın. Ver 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 ver. Ver ver ver. <laughs> Arka lastik fena ısındı. Şu an böyle attırdı, birden tekere geldi. <laughs> Acaba stopi ne alemde? Hop. Güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ilk videomu izlediğinizde nasıldı? Şimdi nasıl? Yani gün geçtikçe kendimi daha çok geliştiriyorum M T'de. Şimdi şöyle bir ayağa kalkalım bakalım. Nasıl? Gayet güzel değil mi? Evet, burası kuvars kaplı bir alandı. <laughs> Burada fren yapmayalım. <laughs> Arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ben motora alışmaya çalışıyorum. <laughs> Siz de benim videolarıma alışmaya çalışın. Hop, sallanıyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.